Tırmanış benim için özgürlük demek ve sınırlarımı zorlamak. Ayrıca kendimi aşmak için harika bir fırsat. Doğada tek olmak, eşsiz manzaraları keşfetmek ve kendime meydan okumak. Hayatımın her anını dolu dolu yaşamak. Benim için tırmanış yapmak, cesaret ve tutku demek. Škoda Karoq ise bu maceranın vazgeçilmez bir parçası. Zorlu rotalarda güvenlik ve performansıyla Škoda Karoq bana her zaman güç veriyor. Bu aynı zamanda özgür ve cesur bir deneyim. Škoda Karoq'la yola çıkmak ve sınırlarımı keşfetmek için her zaman hazırım.